İki yanlı bilirkişi heyetinin attığı imzala çıkan raporun peşinden iki buçuk yıldır sürükleniyoruz. Suçlu Yağmur dendi. Suçlu Yağmur değildi. Bunu tüm dünya görüyordu, biliyordu. Suçlu Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Kurumu'dur. Çıkan son rapor, raporumuzda T C D'de kusurlu çıkmıştır. Ama boyutu nedir? Bugün göreceğiz her şeyi. Gecikmiş adaletin davasını görmeye geldik. Burada olduğunuz için, hep beraber bizimle beraber mücadele ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hep beraber içeri giriyoruz. Hak, hukuk,
Adalet! Adalet! Cinayet! Hak, hukuk, adalet! Adalet!